Boşanma sürecinde maddi süreci nasıl yönetmeliyim? Birincisi, boşanma sürecinde kesinlikle ama kesinlikle çocukların için ve kendin için bir nafaka talebinde bulunmalısın ve nafakanı almalısın canım benim. Çünkü sen yıllarca bu evliliğe hizmet etmiş bir bireysin, bir kadınsın. Hak ve hukuk, yasalar senin nafaka alabilmeni sağlıyor. O yüzden eğer ki eşinin mali durumu iyiyse çocuklarının ve senin geçimini sağlayacağınız bir nafakada anlaşmalısınız. Eğer ki eşinin mali durumu iyi değil, maalesef işi yok, işsiz, belki de bu yüzden ayrılıyorsun. Bak kelebeğim, zaten mali durumu iyi olmayan bir adama nafaka vereceksin diye bu işi çekişmeli hale getirmenin, bu işi intikam haline getirmenin, bu işi bu kadar zorlaştırmanın ne sana, ne eşine, ne çocuklarına bir katkısı olmayacak. Boşa zaman kaybı. Kendini ve enerjini oralarda tüketme. Devletin vereceği nafaka neyse kabul et, mal paylaşımını yap, yoluna bak. Geçen vakit senin vaktin. Zaten sen seçimlerini yaşıyorsun. Zaten sen bir karar verdin, boşanmak istiyorsun. Bir gün daha bu konuyu negatifte tutma, yoluna bak kelebeğim.